Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, her anımıza şahit olan, her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin ayeti cellesinde gaybı Allah'tan başka bilen kimdir? Yine bir başka ayetinde Allah gizli olanı seçtiği peygamber dışında kimseye açıklamaz buyurmasına rağmen Allah'tan vahiy almışçasına nefsini ilah edinip Mehdi Aleyhisselam'ın gelmediğini söyleyen ve daha çok var diyen şahsa cevabımızdır. Hüseyin Beyefendi, Mehdi Aleyhisselam Medine'den çıkacak diyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'den çıkacak, Mekke'den çıkacak, Şark'tan, doğu tarafından çıkacak, Mağrip memleketlerinde doğacak ve denizi aşıp gelecektir buyurduğu ve daha bunun gibi birçok hadisle geleceğini haber verdiği Muhammed Mehdi Aleyhisselam Türkiye'de Sakarya'da doğmuş, Rabbimizin kendisini insanlar arasından seçip Muhammed Mehdi adıyla Nebi vasfıyla vazifelendirmesinden 7 yıl sonra 35 yaşlarında 2011 yılında önce ev halkına tebliğ yaptıktan bir müddet sonra Medine'ye, oradan Mekke'ye giderek vazifeye başlamış. Ardından Türkiye'ye dönmüş. Tebliğlerle ve mücadelelerle geçen yılların ardından Türkiye'den İslam'ın, hilafetin battığı yer olan İstanbul'dan, yani 2. Medine'den zuhur etmiş, tamamen ortaya çıkmıştır.
Mehdi Aleyhisselam'ın merkezi Kudüs'tür. Ama İstanbul'dan çıkmış diyorsun. Senin de söylediğin gibi Mehdi Aleyhisselam'ın merkezi Kudüs, kıblesi Mescid-i Aksa. Peygamberimizin de merkezi Mekke, ikinci kıblesi Kabe'ydi. Ancak Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra yıllarca Mekke'ye giremedi. Mekke'nin fethinden sonra da yine hayatının sonuna kadar Medine'de yaşadı ve Medine'de vefat etti. Mehdi Aleyhisselam'ın da merkezi Kudüs, ikinci kıblesi Mescid-i Aksa'dır. Mehdi Aleyhisselam da kıblesi Mescid-i Aksa olduğundan dolayı merkezi Kudüs olduğu halde İstanbul'a hicret etmiş ve ikinci Medine olan İstanbul'da yaşamaya ve Rabbimizin emrini yakından uzağa bütün insanlığa anlatmaya devam etmektedir. Bununla beraber Peygamberimizin o Konstantiniye'yi yani İstanbul'u fethedecek hadisi de yine kutsal emanetlerin İstanbul'da bulunması da Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan zuhurunun ispatlarındandır. Yine ismi Muhammed olacak diyorsun. Mehdi Aleyhisselam'ın Rabbimiz Celle Celaluhu katındaki adı Muhammed'dir. Muhammed adı Mehdi Aleyhisselam'ın babasının verdiği değil, Mehdi Aleyhisselam'ın levh-i mahfuzdaki adıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde Allah dilediğini yaratır ve seçer. Seçmek onlara ait değildir buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı insanlar arasından seçip vazifelendirdiği halde ama adı Osman diyerek inkar eden siz ve sizin gibi ezber alimleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşasaydınız, Tevrat'ta Münhamenna diye geçen, İncil'de Faraklit diye geçen peygamberimize henüz Kur'an-ı Kerim de ortada yokken nasıl inanacaktınız?
Gelecek olan kurtarıcının adı Faraklit. Oysa bunun adı Muhammed, Ebel Kasım deyip inkar eden ehli kitap alimleri gibi alaya alıp inkar mı edecektiniz? Yoksa iman mı edecektiniz? Rabbimiz Celle Celaluhu peygamberlerine babalarının verdiği isimle mi, yoksa levh-i mahfuzdaki adı ile mi hitap etmiştir? Yine Rabbimiz Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a Firavun'un verdiği isimle mi, yoksa ezelde takdir ettiği levh-i mahfuzdaki adıyla mı hitap etmiştir? Sizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde Allah aramızdan bula bula seni mi buldu diyen ehli kitap alimlerinin yerlerine yerleştiniz. Onlar da kendilerinden çok emindi. Sizler de kendinizden çok eminsiniz. Ne de olsa hidayet sizin elinizde. Haşa! Gökte Allah, yerde siz. Bu adamlar adı, soyadı, babası, annesi, sokağı, mahallesi, nüfus cüzdanına bakıp hiç imtihansız Mehdi Aleyhisselam'a inanacaklarını zannediyorlar. Hazreti Ömer ve onun gibi nice sahabeler Peygamberimizin Allah'ın elçisi olduğuna yıllar sonra inanabildiği halde bunlar işitir işitmez hemen Mehdi Aleyhisselam'a inanacaklar. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Buyurun iman edin dediğimizde ise Rabbimizin ayeti cellesinde içlerinden bir adamı seçip ona vahyetmemiz insanlar için şaşılacak bir şey mi oldu ki? Kafirler bu mutlaka apaçık bir sihirbazdır dediler. Buyurduğu gibi bunlar da ehli kitap alimleri gibi içlerinden bir insanın Mehdi Aleyhisselam olmasına inanamıyorlar. Ne diyelim? Rabbimiz Celle Celaluhu hidayet versin. Daha iyi zamandayız. İslam hala yaşanıyor. Mehdi Aleyhisselam İslam'ın yaşanmadığı bir zamanda gelecek diyorsun.
Kavimlerin helakına sebep olan bütün azgınlıklar, her türlü küfür, isyan, hayasızlık açıktan işlendiği halde, tarikatlar, cemaatler, bütün toplumun neredeyse tamamı faize bulaştığı halde, hatta kredi kartına taksitle hacca, ümreye seferler düzenlendiği halde, yeryüzünde Kur'an-ı Kerim'in hükmüyle hükmedilen tek bir İslam devleti olmadığı halde İslam nasıl yaşanıyor? Allah Celle Celaluhu basiret versin. Yine daha çıkmadı. Daha 600 sene var diyorsun. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde onlar seni yalanlarken Allah'tan vahiy mi aldılar buyuruyor. Sen Allah'tan vahiy almışçasına daha çıkmadı diyerek yalanlıyorsun. Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti cellesinde Allah dilediğini yaratır ve seçer. Seçmek onlara ait değildir buyurduğu halde sen Allah bilir demek yerine daha çıkmadı diyerek nefsini ilah edinip Allah'ın seçtiği elçiyi yalanlıyorsun. Elçiyi sen mi seçiyorsun, Allah mı? Allah Celle Celaluhu basiret versin. Mehdi Aleyhisselam'ın ve kıyametin alametleri var diyorsun. Alametlerin tamamı Mehdi Aleyhisselam'ın üzerinde var. Ama sen Mehdi Aleyhisselam'ı değil, hayalinde büyüttüğün masal kahramanını beklediğin için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametleri bir ipe dizilmiş tesbih taneleri gibidir. İp bir kere koptu mu hepsi peş peşe zuhur eder buyurmuştur. Zamanımızda bir dizinin dağılması gibi kıyamet alametlerinin ard arda ortaya çıkması, binaların, zinaların, depremlerin artması, Son olarak Irak ve Afganistan'ın dağılmasından sonra peş peşe Tunus, Bahreyn, Yemen, Ürdün, Libya, Mısır, Suriye gibi ülkelerin dağılması, Fırat'ın kenarında büyük savaşın çıkması gibi olayların tamamı Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın yaşadığımız bu zamanda zuhurunun ispatıdır. Bütün bu delillere ve bugün bütün bu dünyanın ağır musibetlerle kaynamasına, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla Dabbe'nin ortaya çıkıp güneşin batıdan doğmasına rağmen, kısaca kıyamet alametlerinin neredeyse tamamının birbiri peşine ortaya çıkmasına rağmen Mehdi Aleyhisselam daha gelmedi, gelmesine daha çok var diyerek ne kadar kör ve sağır olduğunu ortaya koyuyorsun. Bütün bu alametler sana neyi hatırlatıyor? Daha hangi alametleri bekliyorsun? Daha Yecüc Mecüc çıkacak, Deccal çıkacak, İsa Aleyhisselam inecek diyorsun. Nasıl olsa hepsi gelince alınlarında yazacak. Sen de hemen tanıyacaksın. Allah Celle Celaluhu basiret versin. Sen ve senin gibiler Mehdi Aleyhisselam'ı beklediği gibi Yecüc Mecüc'ü de, Deccal'i de, İsa Aleyhisselam'ı da bilim kurgu hayaletleri gibi beklemeye devam edin. Siz bu hayallerle devam ederseniz kıyamet kopar da hala Yecüc Mecüc'ü, Deccal'i, İsa Aleyhisselam'ı beklemeye devam edersiniz. Yine inananlar mescitlerimiz var. İstersen gel Mehdi Aleyhisselam'dan tebliğ al diyor. Sen şubelerimiz var. İstersen gel tebliğ al diyorlar diyerek hem sözü çarpıtıyor hem de yalan söylüyorsun. Ardından da adamlar neredeyse açık adres verecek diyerek nasıl bir hayal kahramanı beklediğini ortaya koyuyorsun. Mehdi Aleyhisselam'ın adresi olmayacak mı? Uzayda mı yaşayacak? Peygamberimizin ve peygamberlerin bir evi, adresi yok muydu? Allah Celle Celaluhu sizin gibilere basiret versin.
Sizin gibi körleri dinleyenlerin de yardımcısı olsun. Sizin gibi çığırtkanlar oldukça bu toplumun işi zor. Siz ve sizin gibiler insanları Mehdi Aleyhisselam'ı inkara davet etmeye ve bununla insanlığı cehenneme çağıran çığırtkanlar olmaya devam ederseniz, mahşer günü Peygamberimizi yalanlayan, insanlara sakın ha inanmayın diyen ehli kitap alimlerinin tarafında olacaksınız. Sizin gibi başına sarık, takke takıp ezber ilmiyle kibirlenip arkasına Osmanlı armasını koyup Rabbini bilmeden yaşayan, ne yaptığının farkında olmadan nefsini ilah edinip kendinden emin bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ı yalanlayan bütün çığırtkanlara tavsiyemiz, en azından arkanızdaki Osmanlı armasını kaldırıp yerine Deccal armasını koymanızdır. Bununla en azından İslam'ın ve Osmanlı'nın şerefini çiğnememiş olursunuz. Böyle devam ederseniz 70.000 sarıklı Deccal'e uyar hadisine muhatap olacaksınız. Arzumuz iman edip İslam'ın özüne varıp Rabbimizi bilerek özüyle Kur'an ve sünnet üzere yaşamanızdır. İnşallah uyanırsınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin ömrü 1000 seneyi geçecek. Fakat 1500 seneyi aşmayacaktır buyurduğu halde, Peygamberimizden günümüze 1400 sene geçtiği halde ve kıyamet alametlerinin tamamına yakını ortaya çıktığı halde siz neye dayanarak kıyamete daha 600 sene var diyorsunuz? Mehdi Aleyhisselam'ı yalanlamak için yalan doğru fark etmez. Dilinize geldiği gibi konuşmaya daha çıkmadı, daha çok var, o değil demeye devam edin. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Rabbimiz şahidimizdir Celle Celaluhu. Peki Mehdi Aleyhisselam olmadığına sizin şahidiniz kim?
Şüphesiz herkes gibi siz de öleceksiniz. Mahşerde buluşacağız. Ebu Cehil de ehli kitap alimleri de görecek. Yalanladıkları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü mü değil mi? Siz de göreceksiniz. Yalanladığınız Muhammed Mehdi aleyhisselam Allah'ın nebisi mi değil mi? Sen Adnan Oktar da çıktı. Şu da çıktı. Bu da çıktı. Şuradan da bir Mehdi çıkmış. Ben de Mehdi'yim diyerek insanların kafalarını bulandırmaya çalışıyorsun. Müseylemelerin varlığı nasıl peygamberimizin gerçekliğine ve Allah'ın Resulü olduğuna halel getiremezse, bugünkü yalancıların varlığı da Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekliğine ve Allah'ın nebisi olduğuna halel getiremez. Yalancılar tiyatrolarına, siz de onları izlemeye devam edin. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Ya bu dünyada inanacak, istikamet bulacak, Rabbimizin rızası üzere yaşayacak, bu zamanın sahabelerinden olacaksınız. Ya da mahşer günü bütün insanlar gibi siz de kesin olarak inanacaksınız. Ancak inanmanızın faydası olmayacak. Rabbimiz Celle Celaluhu bu dünyada inanmayı, uyanmayı, hidayetle huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın selamı Allah'a teslim olanların üzerine olsun. Elhamdülillah.